Bereketini gör kardeşim. Hadi eyvallah.
Ne o pick-up mikap işi?
Yağmur dedi baba. Seviyormuş pick-up işte.
İyi tamam, seviyor seviyor da sen de böyle bakmayı mı seviyor?
Ya baba ne bileyim ben.
Mustafa Kerimcan gelecek.
Bilmem.
Onun karısının arası nasıl?
<laughs> Sıkıntı.
Yanarım yanarım, o çocuğa yanarım ha. İyi hadi. Ateş kızın pick-up'ını almaya gidelim.
Baba ya bir şey söylenmiyor ya.
Topu topu da 10 kağıt param varmış.
Yasemin! E hadi kızım, geç kalıyoruz.
Ben gelmeyeceğim baba.
Aa, niye? Çıldıracağım ya. Bu da anası gibi aşka aşık.
Ha, çok sağ ol. Vay vay vay. Bak ne var burada ya. Uuu, mantar, turşu, peynir, et ve jambon. Vay be, muhteşem bir combo. Ne dersin? Ha? Tam bir örümcek adamın kara sinekleri yakalayabilmesi için muazzam bir yemek. Bak, bak, bak. Yanında gazoz da var biliyorsun, bu kıyağı hiç yapmam. <sighs> Oğlum bak, başka bir şey yemek istiyorsan yiyebilirsin. Yani menüde bir sürü basketini geliştirecek tonca yemek var.
Fark etmez.
Peki. Peki. Hadi söyle bana, neyin var?
Bir şey yok.
Ya var, ben anlarım. Annen gelmediği için mi üzgünsün? Tamam tamam, pardon. Şimdi anladım. Aleyna seninle bugün sandviçini paylaşmadı. Ali Kerim kopya çekmene izin vermedi.
Ya baba ne diyorsun?
O zaman nedir?
Bana neden yalan söylüyorsunuz?
Hangi konuyla alakalı?
Artık numara yok. Annemle sen işte.
Yok, bir şey yok ki.
Artık ne diyeceksen de koca adamsın.
Peki. Kaan, artık annenle daha az görüşmeye karar verdik.
Hiç mi? Yani artık yarın boşanma tam oldu öyle mi? Ben yarımına bile razıydım.
Oğlum.
Üzüntüden ellerim titredi.
Tamam, sıkıntı yok. Bak dur burada, hemen geliyorum. Pardon. Pardon. Bir mendil alabilir miyim?
Eyvallah, çok sağ ol. Kaan? Kaan! Pardon.
Buyurun.
Benim oğlum buradaydı, gördün mü?
Hayır, görmedim.
Görmediniz.
Görmedim.
Kaan! Kaan! Ya çok özür dilerim, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Oğlumla ben orada oturuyordum. Kısa boylu, kıvırcık saçlı.
Evet.
Gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Kaan! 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 Hadi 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 aç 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 aç. Volkan, Volkan bak hemen Asiye'yi arıyorsun, tamam mı? Telsizden haber geçecek, Kaan yok. Kaan kayıp. Volkan hadi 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 hadi. Ya pardon, pardon. Bakın ben polisim. Oğlum vardı yanımda. Küçük bir şey, üzerinde bir basket forması vardı montun üzerinde. Gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Yani buralarda hiç görmediniz mi öyle bir çocuk? Tamam, tamam.
Görmedim maalesef.
Kaan! Allah'ım ya.
Bu otobüs Fener'e gidiyor değil mi?
Evet gider. Annen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.